Selamlar arkadaşlar. Deccal'le savaşmaya devam. Yani yalanla savaşmaya devam. Çünkü onlar Mehdi gelmeden önce birçok yalan atarak insanların zihnini gerçek olmayan bir Mehdi'ye ya da itibarsız bir Mehdi'ye alıştırdılar. Çünkü bunun sebebi de Mehdi'yi öldüremeyeceklerini biliyorlardı. Yapılacak en doğru şey Mehdi'nin tanınmamasını sağlamaktı. Bunun da birçok yolu var manipülatif açıdan. İşte bunlardan bir tanesi Adnan Oktar'dı, Hasan Mezarcı'ydı, Cübbeli'nin anlattığı yalan hadislerdi. Dikkat ederseniz bunların hepsi temelde aynı yere dayanır. Mehdi'nin tanınmamasına. Onlar aşılarla çok büyük bir tuzak kurdular. Şu anda bu operasyonu tamamlamak için yalanlar, dezenformasyonlar sürüyor tabi. Toplum bunun farkında değil ama ben size bunu anlatıyorum. İşte savaş da buradan kaynaklanıyor. Ve bu savaşın temeli benim sizleri uyandırmam ve hareketlenmeniz ve sizlerin de insanları uyandırmanız ve milletimizi ve insanlığı kurtarmakla ilgili bir temele dayanıyor. Onlar da sizler bu konuyu anlamayın, kesinlikle alakayla dinlemeyin, mutlaka bir zanla beni dinleyin şeklinde bir stratejiyi de yürütmeye devam ediyorlar. Onların çok fazla manipülasyonları var. Unutmayın, Peygamber Efendimiz özellikle defalarca hadislerinde Deccal'e dikkat edin, Deccal'e dikkat edin diye uyarmıştı. Evet, Deccal'e dikkat edin. Şu anda manipülasyon döneminin içindeyiz ve sizler her yerden manipüle ediliyorsunuz ki beni yakalamayın. Benle aranızda bir bağ oluşmasın. Eğer bağ oluşursa, eğer beni samimiyetle dinler de samimiyeti görürseniz siz de bu davanın neferi olursunuz. Onların oyunu bozulur. Ki bu oyun onlar için çok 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 anlamlı. Hazırlıklarına neredeyse yüz sene önceden başladıkları bir konu. İlmik ilmik döşemişler taşları, buraya kadar getirmişler. Bu iş anlaşılmasın diye batıl savaşlarını kazanmak için öyle bir disiplinleri var, öyle titiz çalışıyorlar ki ve gerçek şu ki maalesef ben bizim tarafımızı görüyorum. Bizim tarafımızdaki lakaytliği, bizim tarafımızdaki büyüklenmeyi, bizim tarafımızdaki boş vermişliği. Bunun sonu facia arkadaşlar. Ve sizler de sınavdasınız, unutmayın. Zannediyorum bundan sonraki sizinle ilgili ayetleri size göstermekle yapacağım bir video olur. Onların ne kadar önceden hazırlandığına dair küçük bir hatırlatma, birkaç görsel size göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra da şu anda güncel olarak içinde bulunduğumuz zamanda beni nasıl saklıyorlar, ne tür yöntemlerle sosyal medyada neler yapıyorlar, bununla ilgili de size göstereceğim bir takım deliller, bir takım paylaşımlar. Bunlara da bir bir bakarız dostlar. Bildiğiniz üzere İblisin dış dünyaya açıldığı sesi The Economist dergisidir. İngiltere menşeli ve Rothschild ailesine ait ve bizim elimizdeki deliller de Rothschild'i bitiriyor. Yani onun yeryüzündeki hükmü biterse aslında yeryüzünde her şey normale dönüyor. Çünkü iblisin vücut bulmuş hali o. Ondan başlayarak yayılıyor dünyaya. Ve elinde Dünya Sağlık Örgütü, NATO, Birleşmiş Milletler, Dolar, Amerikan Merkez Bankası onun. Siyonizmin başı. İnşallah bizim elimizdeki deliller, biz bu işi başarırsak bir kuvvet olup dünyaya yayılacak ve Adem nesli onlara karşı tek vücut olacak. Allah'ın bize emri bu. Ve The Economist dergisinin kapaklarında aslında iblis bizimle konuşuyor arkadaşlar ve Bizimle alay ediyor. Yani onlar düşmanlığı hiç unutmadıkları için hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Örnek şu iki kapak. iki bin dokuz yılındaki pandemi tehdidi isimli kapak, yüzünde maske, elinde ajanda. Azrail, bu şu demektir. Günü geldiği zaman pandemi başlayacak. Zaten adını da pandemi tehdidi koymuşlar. Ama burada daha enteresan konu şu. Hemen yan tarafındaki diğer kapak büyük ve sivri dişli bir balık ve ışığa doğru giderken bu tuzağa düşen küçük balıklar resmedilmiş. Yine aynı şekilde ışığa doğru giderken ve tünelin girişi de Covid deseni olan Aniden Umut isimli bir kapak iki bin yirmi yılında çıkıyor. Yine tünelin sonunda bir ışık var ve tünelin sonunda ne var? Tünelin sonunda şırınga var. Aslında buradaki atıf buradaki konudur arkadaşlar. Böyle alaylar işte, yani burada pandemiden kaçan balıklar büyük balığın ağzına düşüyor. iki bin yirmi yılında pandemi başlıyor ve tünelin sonunda da ışık var. Aniden umut, öbürünün adı neydi? Bir umut ışığı mı? Bu bize şunu da gösteriyor aynı zamanda. iki bin dokuz yılında onlar bu dosyayı kapatmışlar. Yani bütün hazırlıklarını yapmışlar. Devlet içinde adamlar. FETÖ yapılanması dünyanın her yerinde var. Buradaki adı FETÖ. Amerika'daki başka, Brezilya'daki başka, Rusya'daki başka, ama dünyanın her yerinde var ve dediğim gibi hiç şüpheniz olmasın ki yüz yıl evvelden başlamışlar. İş adamlarını yerleştirmeye, televizyon, medya, sağlık şirketleri, doktorlar, profesörler, onların ekibinden onlara çalışacak bütün ekibi yüz yıl önceden hazırlamaya başlamışlar. Ve işte hal böyle olunca tabii geriye dalga geçmek kalmış. Görüyorsunuz iki bin dokuz. Yani daha on beş Temmuz yedi sene sonra olacak. Gezi olayları dört sene sonra olacak. Onlar onlardan önce dosyayı kapatmışlar. Alay edip beklemeye başlamışlar. Çok önceden başladıklarının en büyük kanıtı Dünya Sağlık Örgütü'nün logosudur arkadaşlar. Güncel olarak aşıların etkisi vücudun spike proteini üretmesine sebep oluyor ve böylelikle Covid'i baskılıyor gibi bir açılımlar var. Ama o derinin altına zerk edilen madde bir zarın içinde bekliyor. Eğer vücut ısısı değişirse vücut çok hızlı spike proteini üretmeye başlıyor ve bu da damarı tıkıyor, kalp krizine sebep oluyor. Ama daha önemlisi Elon Musk uydularıyla hava sıcaklığını değiştirebiliyorlar ve dünyanın her yerinde hava sıcaklığını değiştirip insanlara da kalp krizi geçirtebilirler. Bunun belgeleri de birinci videoda her gözün görebileceği, her aklın iradeni seçebileceği şekliyle ayan beyan orada duruyor. İşte bu organizasyonun nasıl yapıldığını ve böylesine bir ağı nasıl kurdukları ile ilgili bu deliller, yani ne kadar önceden başladıklarının delilleri bu konuyu onların ne kadar değer verdiğini ve bunun da yapılabilir olduğunu göstersin. Zaten FETÖ yapılanması da aslında bunun içinmiş. Neyse arkadaşlar, buradaki iğne şeklindeki çubuğa Musa'nın asası diyorlar ama aslında o iğne, buradaki de yılan, onlar da panzehir diyorlar ve işte tıp yılan şeklinde anlatıyorlar ama hayır, o da değil, bu da zehir. Bunu nereden biliyorum? İşte şuradan, dünyayı çevreleyen Başak'tan. Bu başak olmasaydı onların dediği şekliyle belki algılanabilirdi. Ama başağın olması, başak ki İngilizce spike anlamına gelir. Buradakilerin de formunu doğruluyor. Başak önemli çünkü zaten insanlığın sonunu başak proteiniyle getiriyorlar. Yani onların hesabı o. Allah izin vermez inşallah. Yine gelelim iki bin dokuza. Zaten alaylı dönem iki bin dokuzdan başlamış ama bin dokuz yüz kırk sekizde kurulduğu halde Dünya Sağlık Örgütü orada da başak kullanmış. Burada da aslında başak çıkacak yine karşımıza. Pandemi tehdidi diyor. Bakın kapanma. Hep iki bin dokuz kapakları. Hani eve kilitlenme, sokağa çıkma yasakları vesaire. Kasada bekleyen zehir. Aşıyı kastediyor. Ölüm, ölüm geliyor. Dünya avucumuz içinde ve climate change, iklim değişikliği. Dedim ya Elon Musk videolarıyla hava sıcaklığını değiştirebiliyorlar. İşte bakın dünya elimizde diyor ve iklim değişikliğinden bahsediyor ve bunların hepsi de pandemisi, zehiri, ölümü hepsi aynı yerde geçiyor ve bakın bir de ne var? Yine başak karşımıza çıkıyor. Burada tüm dünyaya yetecek kadar yazıyor. Ölümün olduğu, pandeminin olduğu, zehirin olduğu, dünyanın avuçlarının içinde olduğunu gösterdikleri sene Başak'ı da gösteriyorlar. Bundan sonra da zaten savaş var. Daha doğrusu savaş değil, talan var. Çünkü zaten ordumuz aşılandı. Onlar da Dede Ağacı ordumuz aşılandıktan sonra konuşlanmaya başlamıştı. Gördüğünüz burada da Başak geçiyor. bin dokuz yüz kırk sekizde de Başak. Güncel olarak Başak üzerinden insanlığı öldürecekler. iki bin dokuzda da Başak bu formun içinde geçiyor. Bir de Başak nerede karşımıza çıkıyor? Dumansız ateşten yaratılan elektrik olan ve akımda dolaşarak Narksite nokta com'u evi haline getiren ve evinden yazan, yani dünya ile buradan alay ediyor iblis. Sözde sitenin sık sorulanlar bölümünde ona burcunuz nedir demişler de Başak demiş. Tabi burada psikolojisi bozuk, narsistik kişilik bozukluğu taşıyan bir Tudor isminde bir İngiliz gibi anlatıyor, konuşuyor vesaire ama tabi bu sırrı biz biliyoruz, o iblisin ta kendisi. Burada Başak diyor ve sitede arkadaşlar şöyle bir paylaşım var. Elma zaten Adem neslini temsil ediyor. Buradaki bıçaklar da bakın burada ne yazıyor? Spikes. Ve gün geldi, savaş başladı. Onlar Mehdi konusunun gerçeğini biliyorlardı. Mehdi'nin bir ilimle geleceğini ve bu konuyla ilgili ve Mehdi'nin uyarıcılık vazifesini yapacağını biliyorlardı. Onun için zaten önceden hazırlıklara başladılar. Yani diğer bölümleri seyrettiyseniz zaten biliyorsunuzdur. Bütün hepsi aynı yerden yönetildi. Hasan Mezarcı ile Adnan Oktar aslında aynı yerde ve daha niceleri. Tabi sadece bunlarla da kalmadı. Şu anda güncel olarak ne yapıyorlar da beni saklıyorlar? Ne yapıyorlar da insanların bu meselenin aslını anlamasını engelliyorlar? İşte bu videoda da bunlardan bahsedeceğiz. Bu noktada bir hatırlatma daha yapayım. yüzde doksan dokuz arkadaşlar bu kanalımı da kapatırlar. O yüzden bu videoları seyreden herkes lütfen açıklama kısmındaki Vimeo adresimi kayıtlasın. Videolar orada da var ki zaten sekizinci videoyu mutlaka seyredin. O videoyu seyretmeden bu meselenin çok önemli bir köprüsü zihninizde boşlukta kalır. O da aşı karşıtı olarak çıkan o koca ekibin, doktorlar, yazarlar aslında aşı karşıtı olmadığıdır. Onların hepsi beni aynılayarak kaybetmek üzerine kurgulandı. Yani nasıl bir yerde bin tane beyaz gömlek giyen varsa onların içinden orijinal olanı bulamazsınız. Hepsi kalp krizi yapar diyor. Hepsi aşılar facia getirecek diyor. Felaket tellalları neler neler. Bunlar ne için? Onlar Mehdi'nin yardıma ihtiyacı olduğunu biliyor. Uçarak gelmeyeceğini biliyor.
Mehdi'nin kesinlikle taraf toplamaması lazım. Taraf toplarsa insanları uyandırırlar. İşte bunun için bakıyorsunuz herkes aynı şeyi söylüyor. Yani birisi girdi internete, şöyle bir bakayım dedi Twitter'a vesaire. Bakıyor birisi, birisi felaket çığırtkanlığı yapıyor. İkinci bir tarafa gidiyor, o da aynı şeyleri söylüyor. Kalp krizi yapar aşılar, işte mRNA damar tıkar, şöyle yapar, böyle yapar. Üçüncü bakıyor, o da aynı şeyi söylüyor. Dördüncü bakıyor, o da aynı şeyi söylüyor. Geliyor bana bakıyor, ben de aynı şeyi söylüyorum. E ne fark eder ki yani? Hepsi aynı. Oysa ki onların elinde belge yok. İddialarını dayattıkları hiçbir şey yok. Sadece benim söylediklerimi tekrarlayarak bir fark ortaya koymamamı, kalabalığın içinde onlardan görünmemi sağlıyorlar ya da onlarla benim aramda hiçbir fark olmadığını düşündürüyorlar. Böylelikle kişi burada takılıp kalmıyor. Buradan sekiyor yani. Bu en üstteki manipülasyonları. Benim söylediğimin aynısını söyleyen şu anda sosyal medyada öyle zannediyorum ki üç bin kişiden fazla bu konuyla ilgili FETÖ mensubu ve marjinal sol gruplardan sahte hesaplar var. Birincisi aynalama manipülasyonuydu arkadaşlar. Aynalayarak kaybetme. İkincisi gerçeği saptıran sosyal medya hesapları ve takipçileri oyalayan sosyal medya hesapları. Bu kişinin videolarına baktığınız zaman neredeyse günde iki kere Mehdi videosu paylaştığını görürsünüz. Mehdi gelecek, Mehdi şöyle, Mehdi böyle. Bakın görüyorsunuz Hazreti Mehdi, Kutsal Ahit Sandığı, Hazreti Mehdi, Hazreti Mehdi, Deccal, Hazreti Mehdi, Hazreti Mehdi. Hazır olun, Hazreti Mehdi geliyor. Bu neden biliyor musunuz? Birisi Mehdi yazdığı zaman karşısına bu çıksın diye. Çünkü ne kadar çok video yayınlarsanız ve izlenme ne kadar çok olursa YouTube sizi o kadar öne çıkartıyor. Bizim videoları gel de bul. Dibin dibinde. Ve tabii içi de gırla yanlış bilgi dolu, yalan bilgi dolu. Ve bakın Mehdi'yi nasıl anlatıyor. Ayrıca öyle bir üslup var ki bu konuyu aslında safiyane duygularla bekleyen insanlar var. Onların o beklentilerini, o safiyane duygularını böyle alaycı bir üslup ve gerçek olmayan şeylerle alay ederek, çünkü onlar biliyorlar arkadaşlar. Gerçeğin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Alay ederek onların o saflığıyla, o temiz beklentileriyle nasıl alay ettiğini ben hissedebiliyorum, ben görebiliyorum. Belki siz de fark edersiniz.
Gösteriyor ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hasan Efendimizin soyundan olacaktır. Naim bin Hammad radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerifte ise sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı açıkça tarif ettiği de ortadadır. Değerli kıymetli aziz kardeşlerim, özellikle de şunu sizlere beyan etmek istiyoruz ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam yeryüzüne gelecek ve yeryüzünde bir müddet yaşayacak ve daha sonrası
Duydunuz mu? Yeryüzüne gelecek, yeryüzünde bir müddet yaşayacak. Nereden geliyor Mehdi? Ahiretten mi geliyor? Gökten mi iniyor? Bir anne babadan doğmuyor mu yani? İşte görüyorsunuz, bu bir saptırma ve bu bir uyuşturma modeli. Yani bu konuya ilgisi olan kişi giriyor burada, yeni video ne çekmiş Mustafa Karakaya diye bakıyor. Kendi manevi tarafını bir şekilde tatmin ediyor.
Ona güveniyor. Oysa ki o saçmalıyor, yalan söylüyor. Bir diğer manipülasyon arkadaşlar, tıpkı felaket tellallarında olduğu gibi sahte Mehdiler. Bu da aynı fikri insanlarda uyandırıyor. Şu anda YouTube Mehdi'yim diyen dolu. Bunun da sebebi insanlar baksın bu diyor Mehdi'yim. Bir de böyle ruh hastası tipli tipler koymuşlar ki insanların zihninde Hasan Mezarcı uyansın. Böyle bakıyorsun. Sonra şöyle diyorlar insanlar. Ya bu ne, herkes Mehdi'yim diyor. Ve Mehdi tabii ki itibarsızlaşıyor. Gökten gelmeyeceğini, üstün güçleri olmayacağını, onun sadece bir tebliğci olacağını da onlar da bildiğinden ve şu anda insanlara sosyal medyadan bunu duyurmaktan daha kolay bir ve daha ulaşma noktasında etki gücü yüksek bir araç olmadığından işte insanları böyle gerçeklikten uzaklaştırmanın manipülasyonlarından bir tanesi de işte sahte Mehdiler ve akıl hastası tipler düşüncesini insanların zihninde hakim kılmak. İnşallah günü geldiğinde hepsinin aynı yerden yönetildiğini siz de göreceksiniz. Zannetmiyorum yani öyle gerçekten de ruh hastalığıyla oturmuş da Mehdi'yim demiş. Yani niye herkes Mehdi'yim diyor ki, Süpermen'im desin mesela. Polat Alemdar'ım desin. Malkoçoğlu'yum desin. Niye Mehdi'yim diyor yani ki Mehdi incelenmesi gereken bir konu. Bilgi isteyen bir şey yani. Göz önünde değil. Herhangi bir filmi çekilmiş değil. Meziyetlerinin ne olduğu bilinmiyor. Ama dikkat ederseniz sosyal medyadaki deliren herkes Mehdi'yim diye deliriyor. Tuhaf yani. Bu arada hatırlatayım, on bir numaralı mucizeler ve alametler videosuna baktığınızda orada benim anlattıklarımın ve neye yaradıklarını zaten net göreceksiniz. İsterseniz onlara da sorun, sen Mehdi'yim diyorsun ama sende ne var? Size sadece Mehdi'yim, başka bir şey yok diyeceklerdir. Buradaki konu onların da bu konuyu kararttığıdır. Bu da bir manipülasyon. Evet, bir başkası da arkadaşlar Hasan Mezarcı konusu. Hepiniz tanıyorsunuz. Geçen çektiğim videoda da bahsettim. Yine aynı şeyi söyleyeyim. Bu adam delirmiş falan değil. Ta o zamanlardan başlamışlar bu oyunlara. Hiç şüpheniz olmasın. Daha çok fazla iz var. Zaman geçtikçe inşallah bunların hepsi derinleşecek. Daha iyi anlayacaksınız meselenin ne olduğunu. Şimdi buradaki dikkat çekicilik şu. Görüyorsunuz burada dokuz yıl önce yazıyor. Ve bu kişinin videoları ikiye bölünmüş şekilde. Yani şöyle bakın, dokuz yıl, sekiz yıl, on bir yıl, on üç yıl böyle. Sonra arada yıllarca kimse bu kişiden bahsetmiyor. Ve günümüze en uzak videosu olarak iki yıl önce başlıyor. Ve son zamanlarda arkadaşlar üç hafta önce, bir yıl önce, üç ay önce, iki ay önce, bir yıl önce devamlı halde tekrar bu konu hatırlatıyor. Niye aradaki boşlukta bu kişiden kimse bahsetmedi? Televizyonlara, programlara bile davet etmeye başlamışlar. Tabii ki burada da bir incelik var arkadaşlar. Bu da insanların zihnindeki Mehdi'yim diyen çıkarsa onu deli bilin diye bir hatırlatmadır, bir şartlandırmadır. Ve tabii bu da olmadan olmaz ki bu onların bu süreçteki yıllarca televizyonda tutarak en çok üzerine yatırım yaptıkları kişi. Hepiniz tanıyorsunuz bu kişiyi. Peki bir şey soracağım arkadaşlar. Normal hayatınızda, günlük hayatınızda hiç bu kişinin davaları ile ilgili süreci hiç aklınıza getirdiğiniz var mı? Yani acaba Adnan Oktar'ın davasında ne oldu? Şu sanık şu İfadeyi vermişti. Bu sanık şöyle ifade vermişti. Hiç aklınıza bu geliyor mu? Bence gelmiyordur. Gel- gelmemesi de gayet doğal yani. Sonuçta ekonomi değil, spor olayı değil, bir şey değil yani. Niye bunu günlük olarak hatırlayasınız ki? Ama ne hikmetse dostlar, haftanın beş günü Twitter'da gündemde ilk beşte. Bakın bu o. Açıyorsunuz içini, Adnan Oktar'dan geçilmiyor. Bakın bu o. Bu da öyle. Ne alaka yani, biz kim hatırlıyor ki bunu haftanın beş günü Twitter gündemde ilk beşte? Bu da biraz evvelki Hasan Mezarcı manipülasyonunda yapılanın aynısı. İnsanların zihnine koşulladıklarını güncelliyorlar. Sonrasında bir de böyle harici olaylar da ara sıra oluyor arkadaşlar. Bu dikkat çekiciydi. Aşçı bu maktulü öldürüyor ve ve Deccal'i öldürdüm diye bağırıyor. Ben haberi okudum birkaç ayrı yerde. Buna bir öğrenci tanık olmuş. O öğrenci de kapıyı kapatıp koşmuş, polisi aramış. Benim dikkatimi çeken bu haberi ilk yapan Beyaz T V'ydi. Ben Beyaz T V'ye defalarca gönderdim elimdeki belgeleri ve delilleri. Yani dünyada şu anda Covid on dokuz ve aşı konusunu çözecek somut tek kanıtı o kanıtlar. Kapısına kadar da gittim hatta. Yayınlamadı ve onda çıkan, yani biliyorsunuz son dönemde geleceği anlatan yazarlar topluluğu Beyaz T V'den çıktı. Herkes onlarda toplanıyor yani bu konulara ilgi duyanlar, ama onlar da hiçbirisi Rothschild'i bütün dünyanın gözünde rezil kepaze edecek belgeleri yayınlamadı. İşte Beyaz T V yaptığı için böyle bir haberi ben de böyle bir kuşku doğuyor. Çünkü bunu seyreden insan yine Mehdi algısı kafasında delirmiş birisi. Yani nedense her deliren Mehdi. Böyle bir şey çıkıyor. Dedim ya biraz evvel, niye Batman değil, niye Superman değil, niye bir başkası değil? Hep Mehdi. Bakın bu da ilginç. Profesör psikiyatrist, yani bir şeyler anlatıyor hastalarla ilgili. Bir Ukrayna vakasından bahsediyor. Birden Mehdi'ye geçiyor bakın.
Ayakta yürüyor. Yemekleri ağzından yiyor. Ellerini kullanamıyor. Sadece köpek gibi adımlar atıyor. Yani hastanede devamlı bir Mehdi yatar bizde. Yani ben Mehdi'yim diye girer hastaneye. Bakar ki adı Mehdi ama insanın içinde vardır ya. Mehdilik.
Sanki zorlama bir video gibi ama Allah bilir. Mehdi meselesi bu arkadaşın da ilgi alanında.
Evet, beni can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Bu yıldan itibaren özellikle önümüzdeki Kasım'dan sonra güçlü olanlar değil zeki olanlar ya da hazırlık yapanlar bu kaos sürecin son olarak dokunabildiğiniz her kuruşu biriktirin ve bir kurtarıcı beklemeyin. Böyle bir şey asla olmayacak. O yüzden bir an önce hazırlığınızı yapın arkadaşlar.
Yani ekonomiden bahsediyordu, küreselcilerden bahsediyordu. Sonunda işi kurtarıcıya getirdi ve beklemeyin. Bakın her şeyi nasıl düşünmüşler. Bir de şu da var. Birisi bu konuya ilgi duysa, yani Mehdi ile ilgili bir şeyler merak etse, elbette ki bunu Google'a soracak ve Hazreti Mehdi'yi nasıl tanırız diyecek mesela. İlk karşısına çıkacak bilgiler Hazreti Mehdi ben Mehdi'yim demeyecektir arkadaşlar. Sitelerin yüzde doksanında bu şekilde geçiyor. Oysa ki ayette sen emrolduğun şeyi açıkça söyle ve müşrikleri aldırış etme. O alay edenlere karşı biz sana yeteriz olarak Mehdi'ye Allah'ın emri var. Bu, bu peygamberimize inen ayet değil, Mehdi'ye inen ayettir. Zaten peygamberimiz hemen söylemişti vahiy olunduğunu, ona Cebrail'in geldiğini. Mehdi çünkü utana sıkıla bu kadar algı operasyonu olduğu için zar zor söylüyor yani ve sonuç ya da yine Mehdi'yi nasıl tanırız diye bir merakın karşılığında araştırma yaptığında gökten bir ses gelecek, nida edilecek şeklinde burada bahsedilen
Adnan'a dedim ki Sen dedim üzerinde bir bulut peyda olacak. İnne haze racüle Mehdi fetih. O buluttan nida gelecek. Bütün dünya aynı anda işitecek. Bu adam Mehdi'dir, buna tabi olun. Zaten böyle bir bulut, böyle bir sesi duyduk mu uyarız, zorlamana lüzum yok dedim.
Bununla karşılaşacaktır. Yani gökten ses bekleyecektir ki çoğu insan gerçekten de Mehdi'nin çıkışıyla ilgili gökten ses bekliyor. Eğer sadıklardan, doğru söyleyenlerden isen bizlere melekleri getirmeliydin. Biz melekleri ancak hak ile indiririz. O zaman da onlara hiç mühlet verilmez. Bir başka ayetteki bu ayetler birebir biraz evvel Cübbeli'nin söylediğinin karşılığıdır. Yani onlara cevaptır. Ona bir melek indirilmeli değil miydi dediler. Eğer bir melek indirseydik elbette iş bitirilmiş olurdu da sonra kendilerine göz açtırılmazdı. Ve periyodik olarak zaten Cübbeli Twitter'da Mehdi bu yüzyılda gelmeyecek şeklinde bir şeyler yayınlıyor. Velhasılı kelam durumu görüyorsunuz dostlar. Buna ayan beyan kuşatma derler arkadaşlar. Ve ne kadar güçlü bir kuşatma, ne kadar yoğun bir kuşatma. Siz de gözünüzle görüyorsunuz. Yani hadisler yalan. İnsanlar olağanüstü güçleri olan, adı Muhammed olan, gökten sesle takdim edilen bir Mehdi bekliyor ki bunların hepsi de yalan. Adı Muhammed olacak da yalan. Öyle olsaydı herkesin adı Muhammed olurdu. Bir tek doğru olan var, o da soydan gelmesi konusu doğru. Bana nereli olduğumu soruyorlar. Mardinliyim ben. Arap kökenliyim. Adım Muhammed değil. Adıma muvafık bir kişi. Adının anlamı övülmüş, övülmüş bir kişi yani. Şimdi bu hadislerin hepsi yalan. İnsanlar bunu bekliyorlar. Bunu göremeyince ya busun ya da bu. Zaten ortalıkta Mehdi'den geçilmiyor. Hepsi Mehdi. Bir de cinayet falan işliyorlar yani. Onların Mehdi'yim demekten başka ellerinde bir şey yoktu. Ben de Mehdi olduğumu söylüyorum ama bende bir şey var. Ben bir ilim taşıyorum. Bu ilim dünyayı yeniden dizayn edebilecek bir ilim. İlmin yeri geliyor iblisin lisanını okumak oluyor. Yeri geliyor Türkiye'deki bazı hainlerin yaptıklarının iç yüzünü görmek oluyor. Kur'an'dan daha önce su yüzüne çıkmamış birçok yeni konunun anlaşılması oluyor. Ama hiç şüpheniz olmasın ki hepsi Allah'tandır. Ve Rabbimiz bana ilk olarak iblisin yerini ve Siyonizmin sırlarını nasip etti. İblisin sitesinin Rothschild'le birleşmesi vesilesiyle gökten ordularla inmesem de, ayda yüzüm belirmese de, eğer ordularla da inmiş olsaydım yine Siyonizmi devirmekti savaşım. İşte bu delil bütün Adem neslini dünyada bir araya toplayacak ve bütün Adem nesli Siyonizme saldıracak. Bu delilin böyle bir tılsımı var. Bütün dünyadan insanlar öldürülmüş olmaları vesilesiyle kaldı ki ormanların da onları yaktığını, selleri de onların yaptığı ile ilgili ve daha birçok onlarla ilgili psikolojiye kadar deyim yerindeyse bütün dünyada yer yerinde onu oynayacağı şekliyle onların saltanatını başını yakacak. Hani Efendimizin arkasına saklanacak ağaç dahi bulamayacaklar hadisi var ya, işte o bu konudur. Ve bir de istihbarat var ki başta ülkemizi ve tüm dünyayı ilgilendiren çok yüksek öneme haiz bir istihbarat, o da aşıların aslında bir komplo olduğu, bir tuzak olduğudur. Bu diğer videolarda, geçmiş videolarda geniş açılımlarla var. Aşılarla Elon Musk uyduları arasında bir bağlantı var.
Bu kurguyu devlet içindeki hainler, sahte aşı karşıtları ve medya ile yaptılar. Ve bunlar da Çin ve Kanada'da yaptığı denemeler hava sıcaklığını değiştirerek aşı olmuş insanları öldürdüler. Ve dahası var. Onlar da biliyorlar Türkiye'de bu delillerin olduğu ve dünyaya yayılırsa onların dünya hakimiyetinin sonunu geleceği ve iblisin Adem nesli üzerindeki iddiasını kaybedeceğini çok iyi biliyorlar. İşte bunun için de Türkiye'yi kuşattılar. Bakın burada Enes Kanter yazın U üyeleriyle görüştü. Ulusal Güvenlik Konseyi. Elimizdeki belgelerde de U konusu var. U konusu kara, su, hava, savaş alanına atıfta bulunmak U'dur diyor. Yani bende aşının detoksu da var bu arada. Yani biz eğer bunu başarırsak işte Mehdi'nin kurtarıcılık vasfı olarak konu edilen ki tabi Rabbimizin lütfudur burada. Ben sadece iletenim. Aşının detoksu elimde. Kurtarıcılık da burada devreye giriyor. İnşallah hem Covid karanlığını aydınlatıyoruz dünyada hem dünyanın hayatını kurtarıyoruz. Sonra da Kur'an'dan yeni deliller gösteriyoruz. Psikoloji konusu falan derken inşallah Müslümanlığa davet ediyoruz ve Siyonizmin malları da dünyaya devrediliyor ve bolluk bereket konusu böyle oluyor. Ama tabii onlar da bizi kuşattılar. Onlar da bu konunun bilincindeler. Onlar da bu deliller dünyaya yayılmasın diye ha saldırdı ha saldıracaklar. Bu ana kadar da bu zamana kadar da bunu gizlemeyi başardılar. Bu konunun değişmesi, bizim lehimize dönmesi bir tek şeye bağlı. O da sizlerin verdiğiniz sözü tutmanıza. Hani Allah peygamberlerden andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir Resul elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Bakın yardımda bulunacaksınız. Mehdi'nin bir kılıç savurup bütün dünyayı dize getirmeyeceği buradan da belli. Mehdi aslında yardıma ihtiyacı olan birisi çünkü halkın içinden çıkan birisi. Onun için zaten abarttılar, kabarttılar ki insanlar hiçbir zaman sosyal medyadan gelin birlik olalım diyen bir Mehdi'ye inanmasın. Onlar biliyorlardı çünkü gerçeği. Ona yardımda bulunacaksınız diye kesin söz almış. Bunu ikrar ederek ahdi kabul ettiniz mi demiş. Onlar da ikrar ettik demişlerdi. Allah öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Dostlar bize cimer kapalı. Tüm T V kanalları kapalı. Sosyal medyada gördünüz bu konunun nasıl manipüle edildiğini. Bizim için bir tek yol var. Her bu videoyu izleyen yayacak, milletimizin tehlikede olduğunu paylaşacak, Allah'a verdiği ahdi yerine getirmiş olacak. Allah peygamberlerden diyor ama oradaki kasıt peygamberlerin ümmetlerine bıraktığı miras. Ona yardımda bulunacaksınız. Siz bu ahdi gerçekleştirirseniz Allah'tan sizin için bağışlanma ve mükafat var. Yok yüz çevirirseniz, hakkı gördüğünüz halde, yalancıları gördüğünüz halde, defalarca gösterdiğim halde yalanlara inanmak istiyorum derseniz söylemeye dilim varmıyor ama cennet yüzü görmek çok zor bir hal alır. Tüm bu söylediklerimle beraber haşa Rabbim de ben de aciz değiliz. İşte sınav olarak bahsettiğim bu. Daha sonra bunun geniş açılımını yapacağım. Allah müstağnidir. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Kim cihat ederse kendisi için cihat eder.